Diğer senelerde olduğu gibi e, Umut-Der olarak bu senede kurbanlarımızı temin etmek için erkenden başladık. Kasap kardeşlerimizle beraber bir aydan fazladır biz kurban fiyatlarını tespit ediyoruz. Büyük baş hayvan, küçük baş hayvan olarak bunların fiyatlarını araştırmak üzere Batman ve Batman dışındaki il ve köylerdeki hayvanların fiyatlarını aldık. Bunun için kasap kardeşlerimizin yani hayvanlara vermiş olduğu fiyatlar uygun fiyattır. Çünkü biz bunları toptan dernek için aldığımızdan dolayı bunlar uygun olarak verdiler hayvan sahipleri. Tabi bununla beraber e, biz ücret karşılığı, yani şu anda kurbanlarımız üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli ve beş yüze kadar kurbanlıklarımız vardır. Küçük baş hayvanlar için bu fiyat. Büyük baş hayvan için de yani iki milyardan başlıyor, iki buçuğa kadar hayvanlarımız vardır. Fiyat olarak uygun ve etleri de yani şeydir, uygundur. Bunun için biz halkımıza diyoruz ki bu rehberliği yap, fakirler için yaptığımızdan dolayı siz de katkıda bulunun, telefon açın veyahut da derneğe uğrayın. Biz fakirlerinize ve bütün Batman'daki fakirlere ulaşabilme imkanımız vardır. Yani biz bu bayramda bu fakirlerin ihtiyaçlarını, yüzlerini güldürelim. Bunun için Umut-Der olarak biz şu anda yani faaliyet içerisindeyiz. Bir hafta kalmıştır. İsteyen telefonla kurban siparişini verecektir. İsterlerse de derneğe gelip fiyatlarımızı ve diğer kurban hakkında bilgi edinme e, hususunda bize e, uğrayabilirler.
Onun için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İnfak ve kurbanlarınızı ihmal etmeyin. Bu bayramda fakir ve fukaranın yüzü de gülsün. Dualarını alalım.